Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulle sürdürün. Tabi videonun ben altına açıklamalar kısmına Telegram ve X hesaplarının linkini bıraktım. İstediğiniz, yani onlardan bizi ne yaparsınız? Takip edersiniz. Telegram'dan da Twitter'dan da. 4'te kripto borsasının linkini yine açıklamalara bıraktım. Aynı şekilde her biri affiliate linkimdir. İstediğinizden hesabınızı açarak ayrıcalıklı şekilde işleme başlarsınız. Yeni değil tabii ki, biliyorsunuz geçtiğimiz etapta çeşitli hisselere tedbir getirilmişti. Hali hazırda hani buradaki durumlar nedir, ne değildir, ne var ne yok tarzında şöyle bir muhabbetlere bakacağız. Mevcut durumlarında ne var ne yok diye göz atma gayretimiz olacaktır. Reeder en son tabii düşüş trendini sürdürüyordu maalesef. Böyle de bir durum var yani. Ve buradaki geri çekilmeyi açıkçası devam ettirebilme ihtimaliyle de dikkat çekiyor. Tabii şu şekilde düşünmemek lazım. İşte çakacak mı, çökecek mi falan. Ama totale baktığımızda iyi bir seyirde izlemiyor. Buna geçtiğimiz günlerde, yani daha çok yakın zaman içerisinde, şimdi şurada biliyorsunuz ki bir işte satış muhabbeti olmuştu. Devam eden etapta yakın günlerde böyle çok yüksek bir şey olmasa bile, çok yüksek bir muhabbet olmasa bile yine de düşükten de olsa bir satış muhabbeti konu oldu. Henüz satılmadı. İşte dönüşüm için başvuru yapıldı. Ancak yine de yatırımcı bundan tedirgin oldu. Bu da son geri çekilmenin tabi bahanesi oldu. O yüzden şu an 7 lira noktalarına kadar tabi net bir pozisyon yok ama belli psikolojik seviyeleri bu gibi dönemlerde piyasa belli psikolojik seviyeleri takip eder. Öyle söyleyeyim ben size. Ve bu doğrultuda bu psikolojik seviyeleri de tabii ki kırma girişimleri olur. Ancak 7 lira noktalarına kadar zaten şey çekildi. Yani nedir o? Reeder çekildi ve buralardan pozitif bir tepki aldı. Ekstrem bir durum olmadıkça ben artık buradan haldır huldur tabiri caizse düşeceğini zannetmiyorum. Ama biliyorsunuz ki bu Reeder, yani Reeder dediğimiz hissenin de ne yazık ki oldukça enteresan ve dahi saçma sapan denebilecek bir şeyi var. Yani yönetim tarzı mı diyeyim, yani ne diyeyim. Dolayısıyla farklı bir şey gelmezse şu an için aktif düşüşler konusunda sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Durumlar böyledir. Bakalım neler olacak, bekleyip göreceğiz. Orta uzun vadeli düşündüğümüzde tabii iyi yatırımları var. Yani elektrikli araç muhabbeti başta olmak üzere. Hani elektrikli araç konusunda gerçekten iyi bir vaziyetteler, öyle söyleyeyim. Yani iyi yatırımları söz konusu ve bu konuda ilerleme kapasitelerinin de ben şahsen yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama içinde bulunduğumuz süreçte bu tabii ki fiyatlanmaktan geri kalıyor. Önümüzdeki dönemlerde biraz daha belini doğrultabilecektir diye de ifade edebiliriz. Yani piyasalarda para bolluğu arttıkça ne olacaktır? Daha çok güçlü bir ortam, daha fiyatlanabilir bir ortam ve günün sonunda burada da, yani reeder tarafında da bu gibi çalışmaların fiyatlanabildiği bir ortamı tabii ki takip etmeyi öngörüyoruz diye ifade etmemiz mümkün. Bakalım neler olacak. Şimdiki gibi dönemlerde fiyatlamanın tam anlamıyla doğru düzgün yapılamaması diyelim normal bir durumdur. Bu gibi dönemlerde çok görmemek gerekiyor. Diğer hisselere baktığımız zaman zaten LDR Turizm tarafı biliyorsunuz en son şeyi kırmıştı. Yani zaten bir yukarı trendi kırmış idi. Günümüz koşullarında da tekrardan pozitif bir seyir sergileyebilmesi noktasında şeyi yüksek. Yani genel faaliyeti fena değil. Açık konuşmak gerekirse iyi bir seyri var, iyi bir potansiyeli de var. Bakalım neler yapacak. Ben burada günlükte 62'leri kırıp yukarı cereyanını sürdüreceğini düşünüyorum. Açık konuşmak gerekirse. Ama şuna kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Fiyatları belli seviyelerde zaten seyrediyor. Ya burada tabii ki herkesin kendi bileceği iş ama <laughs> benden söylemesi diyeyim yani kısacası. Yukarı trend var ama işte aması da var. Hemen bir diğeri olarak Europen tarafına göz attığımız zaman burada da bir süre takıldıktan sonra yukarı trendi sürdürebileceğini düşündüğümü hatırlarsanız ifade etmiştim daha önce de. Evet, şu anki sürece baktığımızda, şu anki etaba baktığımızda görüyoruz ki bu kırılımı yaptı. Benim yine buradaki genel anlamda beklentim yukarı bir performans.
Yön yukarı şekilde hafif hafif MA50'yi kırma girişimi belki biraz oyalanabilir. Ardından yukarı trendini tekrar sürdürebileceğini düşünüyorum. Buradaki beklentim de bu yönde. Ama bunun da fiyatı yani öyle çok düşük seviyelerde değil. Hani unutmamakta fayda olduğunu bu şekilde de hatırlatmak istiyorum. Bakalım neler olacak, bekleyip göreceğiz. Bunlar geçtiğimiz etapta biliyorsunuz ki işte işlem yasağı falan yemişlerdi. Şimdi ise doğru girmişiz zaten. Şimdi ise işler yolunda gidiyor görece. Tabii kiminde hangisinde falan bu da önemli. Buraya baktığımız zaman burada da yani Tera tarafında da aynı şekilde rekor seviyeler cereyan ediyor. Ben bu tarz hareketleri her zaman söylüyorum. Hani hiçbir zaman sağlıklı bulmuyorum. Yani inanılmaz derecede yüksek fiyatlar var. Görmüş olduğunuz gibi. Dolayısıyla herkes burada kendi bacağından asılacak ama ben dediğim gibi bu tarz böyle yüksek fiyatlı şeyler sıkıntı olabiliyor. Son olarak Avrasya Petrol. Avrasya Petrol de tabii ki en düşük noktalarını hani 10 lira altında 9 lira civarlarındayken oldukça güçlü bir uygunluk verdiğini görüyoruz. Ha, günümüz koşullarında bu kadar şey mi? Yani nasıl desem bu kadar bir düşüklük tabii ki de yok. Ve önümüzdeki günlerde olur mu? Hiç zannetmiyorum. Dolayısıyla aşırı pahalı olmamakla birlikte bir süre buralarda yatay gidip bir süre yatay hareket yapıp takılıp sonrasında yönünü yukarı hareket ettirebileceğini ben şahsen düşündüğümü ifade edebilmem gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim. Videoyu seyreden herkese hoşça kalın.